Olcay Şahan kalede, Serhat Öztaşdelen'le başlıyor. Alper, Mete Eren, Emre. İskenderunspor kalede Onurcan'la başlıyor. Turan Muzacı, Ulaş Zengin, Kerem, Mehmet Manış, Ender Gör. Tribünler. İzmir'de kritik karşılaşma başladı. Kenny var uzun. Altınordu tehlikesi olabilir. Kayarak müdahale. O noktada Kadir izin vermedi, bayrak havada. Sağ kanada Kenny var. Çevirdi Kenny, Alper sekti ceza sahasında son anda. Geldi Serdar Can ortası. Kafa vuruşu kaleci. Serhat Öztaşdelen. Gol kararı mı verildi acaba? Orada tansiyonun yükseldiğini görüyoruz. İlginç anlar yaşanıyor İzmir'de. Serpil Hamdi Tüzün sahasında. Yardımcısıyla konuşuyor Sinan Hoca. Top çizgiye geçti mi geçmedi mi? Gol verildi. İskenderunspor İzmir'de bir sıfır öne geçiyor değerli izleyenler. dokuzuncu dakikada. İşte burada Serdar'ın ortası. Kafa vuruşu. Yardımcının bayrağı havada. Topun geçtiğini belirtiyor. Burak. Sami'den sağ kanata. Mete. Ortası Onurcan o noktada. Kafayı savunmada Erbay vurdu. Tur Alper. Alper'in vuruşu ve gol! Alper Tursun on beşinci dakikada İzmir'de skor eşitleniyor değerli izleyenler. Golün ismi Alper Tursun. Sol bekiyle golü buldu Altınordu. Burada Alper topu ağlara gönderdi. Erken reaksiyon geldi. Şimdi sol kanada Mehmet Manış. Mehmet ayağının dışıyla gönderdi. Serhat. Kerem'in pasında sol kanatta topla buluştu Mehmet. Eren Tokat. Atak sürüyor. Gökten, Gökten vurdu, top dışarıda. Geldi orta, kafa vuruşu. Kaleye yönelmiyor.
Yusuf Şahin örnek. Ender. Mete Yıldız. Mete kale boş, inanılmaz bir hata. Golle burun buruna ve gol! Top ağlarda seksen sekizinci dakikada İzmir'de İskenderunspor Muhammed Beşir'le iki bir öne geçiyor. Altınordu cephesi yıkıldı, inanılmaz bir hata. İşte pozisyon bu. Boş kale. Muhammed Beşir topu alana gönderdi. Açıl dedi Göktan'a. İşaret geldi. Tahsin yaptı ortayı. Kafa vuruşu, boşluk aradı. Serhat vurdu arka noktada. Hüseyin Bulut korner. Son düdük geliyor. Altınordu evinde İskenderunspor'a iki bir kaybediyor değerli izleyenler. Şampiyonluk yarışında ağır bir yara aldı İzmir ekibi. Ben Doğan Can Aydemir. Bugün sizlerle bu maçın anlatımında birlikte oldum.